Merhaba arkadaşlar, tekrar hoş geldiniz. Güncel bilgiler içerikli olan video serimizin ikinci videosu ile tekrar birlikteyiz. iki bin yirmi üç yılının güncel konularını ele almaya devam ediyor olacağız. Dünya Gençler Yüzme Şampiyonası'nda Merve Tuncel altın madalya kazanmıştır arkadaşlar. Türk Devletleri Teşkilatı'nca iki bin yirmi üç Türk Dünyası Başkenti olarak Azerbaycan ülkesinin Şamahi kenti seçilmiştir arkadaşlar. Türk Dünyası Başkenti olarak iki bin yirmi üç yılı Türk Devletleri Teşkilatı'nca. Dünyanın en yaşanılabilir şehri Viyana seçilmiştir. Dünyanın en iyi otuz iki köyü listesine İzmir'in Kemalpaşa ilçesine bağlı ve son zamanlarda yıldızı giderek parlayan Birgi köyü dahil olmuştur arkadaşlar. Ocak iki bin yirmi üç tarihinde Avustralya'da düzenlenen T üç yüz Traralgon turnuvasında şampiyon olan milli tenisçimiz Melisa Ercan'dır. Macaristan'ın Veszprém şehri iki bin yirmi üç yılında Avrupa Kültür Başkenti olarak seçilmiştir. G yirmi Liderler Zirvesi Hindistan'ın Yeni Delhi ilinde yapılacaktır iki bin yirmi üç yılında arkadaşlar. iki bin yirmi üç G yedi dönem başkanlığına ise Japonya ev sahipliği yapacaktır. Şimdi hemen geri dönüp tekrar ediyorum. iki bin yirmi Liderler Zirvesi Hindistan'ın Yeni Delhi şehrinde yapılacaktır dedik. Peki G yirmi, e, yir-, iki bin yirmi üç yılının G yedi dönem başkanlığına ise Japonya ev sahipliği yapacaktır. Bu G yirmi ve G yedi zirvelerini karıştırmayalım. Dünyanın en büyük aktif yanardağı olan Hawaii'deki Mauna Loa yanardağı bin dokuz yüz seksen dörtten beri aslında aktif değildi. Fakat Kasım iki bin yirmi ikide infilak etmiştir arkadaşlar. iki bin yirmi üç yılında A B dönem başkanlığını yapacak ülke ikilisi ise önemlidir. Lütfen dikkat edelim. İsveç ve İspanya'dır. Bu şekilde arkadaşlar güncel bilgiler, e, konumuzun ikinci videosunu sonlandırabiliriz. Üçüncü videomuzda buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.